Merhaba, programa hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün Taksim'de bir patlama oldu ve e, altı kişi yaşamını yitirdi. Bir de üç yaşında bir çocuk, onlarca insan da yaralandı. E, Ağır yaralılar var. Ve tam bu olaydan on beş yirmi dakika sonra ya da yarım saat sonra, tam hesaplamadım ama devlet seçim propagandasına başladı diye bir tweet attım. Akıl almaz tepkiler geldi. Yani beğenenler de oldu, beni destekleyenler de oldu. Ama akıl almaz tepki geldi. Hatta Yeni Şafak gazetesi haberi gece manşetine taşıdı internetten. Bu tepkiler niye geldi ve ben niye böyle bir şey yazdım? Onları detaylarından açıklamak istiyorum ilk önce. Yaşadıklarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Biz çok balık hafızalı, unutkan bir toplum olduğumuz için yaşadıklarımızı anımsamak lazım. Nereden başlamak lazım? Ta Türkiye'nin kuruluşundan başlamak lazım ama geçmişe o kadar çok gitmek istemiyorum. Yani altı yedi Eylül'ün nasıl olduğunu açıklayan eski generalden tutun da bir sürü tan matbaasının yakımına kadar gidebiliriz. T K P'lilerin on beş kişinin sandalda boğularak öldürmesine kadar ama ben Erdoğan döneminden biraz bahsetmek istiyorum. Erdoğan dönemindeki ilk açıklamalardan bir tanesi, bugün demokrat diye bir sürü insanın bağrına bastığı o dönemin Dışişleri Bakanı mıydı, Başbakan mıydı, parti başkanı, parti başkanı sanıyorum, bir canlı bomba patlamasının arkasından, yani önce şunu söylemem lazım, özür dilerim. yedi Haziran bir Kasım arası neler olduğuna çok iyi bakmak lazım. Ve o seçim nasıl kazanıldı, nasıl kaybedildi ve nasıl kazanıldı, bunu da çok iyi bakmak lazım. O canlı bomba sonrası Ahmet Davutoğlu'nun ses kaydından dinleyeceksiniz şimdi. Ee, biz demokratik bir ülkeyiz. Canlı bomba patlamadan tutuklamayız kimseyi. Yani birkaç kişiyi öldürür sonra tutuklarız ama canlı bomba ölmüştür. Tabii bunu kendisi söylemiyor, ben söylüyorum. Tutuklanamaz. Canlı bomba patladıktan sonra e, D N A testiyle kimliği falan belirleniyor herhalde. Ama Ahmet Davutoğlu'nun demokrasiden anladığı bu.
Tabii Türkiye Demokratik Hukuk Devleti. Bir uyuyan hücre varsa bir yerde, şöyle davranamayız biz başka diyelim Suriye veya başka ülkelerde olduğu gibi. Bunların hepsini toplayın, bir yere atın, hukukla davranmak durumunda olduğumuz bu hepsi için geçerli. Birisinin biliyorsunuz bu bir eylem hazırlığı içinde ama eylem ama bu şey, bunu gerçek bir eyleme dönüştürmedikçe veya elinizde o eylemin olabileceğine dair bir veri olmadıkça tutuklayamazsınız.
O seçim döneminde canlı bombalar kaç tane patladığını siz biliyorsunuz. E, patladıktan sonra Ahmet Davutoğlu e, demokratik bir şekilde onları tutukluyor. Ölü tutukluyor Ahmet Davutoğlu. Bu e, eylemlerden bir tanesi. İkinci eylem biliyorsunuz e, bu Sur, Cizre, Nusaybin falan eylemler, olaylar başlamadan önce İki polisin öldürme olayı var. İki polisin öldürme olayından dolayı bir sürü insan tutuklandı, davalar görüldü falan filan. Şu anda tutuklananlar beraat etti ve olayı onların yapmadığı belli oldu ama başka sanık yok. O iki polisten ilgili başka sanık yok. Yani sanıksız bir dava olarak görülüyor. Sonucu ne olacak onu kimse bilmiyor ya da dava bitti ama Yargıtay bozdu sanıyorum. Sonuçta beraat etmiş sanıklar var. Ve işte Sur, Cizre olaylarının başlangıcı o iki polisin öldürülmesidir. Gelelim daha başka o dönemin konuşmalarına. Size dört isim okuyacağım. Ahmet Davutoğlu, Hakan Fidan, tam adını hatırlamıyorum şimdi yazmamışım buraya sanıyorum Muhittin Sinirlioğlu, Yaşar Güler. Davutoğlu o dönemin başbakanı, Hakan Fidan o dönemin MİT müsteşarı, Sinirlioğlu o dönemin işte dışişleri sorumlularından bir tanesi, Yaşar Güler Genelkurmay ikinci Başkanı. Dördü de neredeyse görevde Ahmet Davutoğlu haricinde. O konuşmada, kendi aralarındaki konuşmada dışarı sızan bir konuşma oluyor. Ne diyor o konuşmada Hakan Fidan? Şimdi MİT, MİT Başkanı, o zaman MİT Müsteşarı. Dört adam gönderirim, sekiz füze attırırım. Nereye gönderecek? Suriye'ye gönderecek. Ve olayı başlatırım, Suriye ile savaşı başlatırım açıklamasını yapıyor. Bunu Hakan Fidan'a kim söylettirmiş olabilir sizce? Şöyle söyleyeyim. Şah Türbesi'ne, Süleyman Şah Türbesi'ne saldırıdan saldırı olacağı dönemde Erdoğan'ın şöyle bir açıklama yapıyor. Erdoğan diyor ki Süleyman Şah Türbesi bir imkan gibi değerlendirilmeli. Şimdi ne imkanı gibi değerlendirilmeli? Suriye ile savaş açma imkanı gibi değerlendirilmeli. Ahmet Davutoğlu'nun söylediğini çok benzeri. Peki ben ilginç bir şey söyleyeceğim. Ahmet Davutoğlu şey pardon Ahmet Davutoğlu demişim, Hakan Fidan'ın söylediğinden eşdeğer bir şey. Çünkü savaş açmak istiyorlar. Esad'ı yıkıp oraya demokrasi getirecekler. Kürtleri oradan sürüp oraya demokrasi getirecekler. Peki ben bunun ışığını almış mıyım yazar olarak, gazeteci olarak? Bundan iki yıl önce şöyle bir yazı yazdım ben. Yani Türkiye öyle bir devlet yapısı var ki Suriye'den Türkiye'ye kendisi bomba attırır ve bir e, Kürt savaşını tekrar canlandırır diye bir yazı kaleme aldım iki sene önce. Bazı arkadaşlarım Ahmet böyle bir şey olabilir mi dediler. Sonra bu konuşma ortaya çıktı. Bu konuşmadan haberim olma olasılığı yok bu yazıyı yazarken. Çünkü ben bu konuşmadan iki yıl önce yazdım bu yazıyı. Evet, şimdi Sinirlioğlu görevde duruyor. Yaşar Güler Genelkurmay Başkanı, Hakan Fidan hala MİT'in başında. Bu, bu konuşmadan dolayı görevden alınmadı. Erdoğan da bu imkan gibi değerlendirilmeli konuşmasından sonra hala Cumhurbaşkanı. Peki başka olay var mı bu iki bin on beşte yapılanlar? Evet, Efkan Ala'yla Ağrı Valisi Musa Işın'ın bir konuşması var, telefon konuşması. Bu konuşmayı şimdi yazılarıyla size aktaracağım. Ama çok açık söyleyeyim, ben bu konuşmanın ses kaydını duydum. Yani ses kaydı olarak dinledim ben bu konuşmayı.
Şu anda yok. Bir sürü konuşmayı e, silmişler ve bulunamıyor. O dinlediğim kişi de, bana dinleten kişi de e, şu anda nerede bilemiyorum ama onda hala duruyor mu bilmiyorum. Efkan Ala'nın bu konuşmasında valiye e, kendilerinin asker öldürtmesini ve ondan sonra Kürtlere ve Suriye'ye çok ciddi savaş açmalarını öneren bir konuşma. Ve ne kadar sinkaflı bir konuşma olduğunu, yani bundan dolayı sizden Efkan Ala adına değil kendi adıma özür dilerim. Ve bu konuşma ortaya çıktıktan sonra nedense e, Efkan Ala ne kadar yapmadım yok böyle bir şey yalan dese de sesli kayıtlarını dinledi e, Türkiye. Ne kadar yapmadım dese de bu bir, hatta e, bir araya getirmişler kelimeleri falan diye e, açıklama yapmıştı bir ara. Konuşmanın olduğu çok açık bir şekilde duruyor. Çünkü o zaman şunu soruyorum ben de. Efkan Ala o zaman niye bu konuşma ortaya çıktıktan sonra istifa etti ve yerine Süleyman Soylu geldi? Ve aradan bunca zaman geçtikten sonra bir kenarda otururken birden neden işte baş, Parti başkanı yardımcısı görevine tekrar geri getirildi. Hatta bir söylenti de var. Süleyman Soylu gidecek denilirken Efkan Ala'ya tekrar görev teklif edilmiş ama kendisinin kabul etmediği de ayrı bir söylenti. Şimdi bütün bu konuşmalardan sonra bir konuşma daha var tabii. O da on beş Temmuz sonrası Binali Yıldırım'la, on beş Temmuz sonrası dönemin başbakanıyla, e, sanıyorum bu başbakanlıktan ayrıldıktan sonra yapılan bir konuşma, gazetecilerle yaptığı bir konuşma. Bugüne kadar en sevmediğiniz proje hangisidir dediklerinde yine kendi sesinden dinleyeceksiniz. Evet, bunu çok kahkaha atarak söylüyor. Hoşuma gitmeyen proje on beş Temmuz deyip gülüyor.
Yani hoşuma gitmeyen proje on beş Temmuz.
<laughs> Başımıza gelen ama beğenmediğimiz. <laughs>
Gülüyor geçiyor çünkü on beş Temmuz gecesi kendisi hedef durumunda esasında orada. Onu kurtaran kişinin de kim olduğunu Binali Yıldırım kendisi çok iyi biliyor. Ee, sanıyorum hala görevde o kişi. Binali Yıldırım orada başka birisinin bilinmeyen bir evine gidiyor. Hatta köprüye de yakın bir ev. Bunu da söyleyeyim de belki bir gün açıklarlarsa, adresi unuttuysa Binali Yıldırım en azından ben anımsatmış olayım. Ayrıca Binali Yıldırım'ın yurt dışında geçirdiği kazanın da pek kaza olduğunu zannetmiyorum. Bunu çok açık söyleyeyim. Bu gerçekten bir kaza olmuş olsaydı Binali Yıldırım'la e, günde iki gazeteci en azından söyleşi yapardı. Sanki kafası sargılı bir kenara atılmış gibi duruyor Binali Yıldırım. Böyle bir kazadan sonra kaburgaları kırılmış, kafatası çatlamış bir kazadan sonra bu yandaş medya niye Binali Yıldırım'la söyleşi yapmaz diye hiç aklınıza getirdiniz mi? Sanmıyorum getirdiğinizi. Ama ben getiriyorum çünkü böyle bir kazadan sonra Binali Yıldırım gibi bir başbakan, seçilemeyen belediye başkanı'dan ilgili bu yandaş medya çok konuşurdu, söyleşi yapardı. Yani sıra, kısa da olsa bir program yapardı. Bir de acıklı bir haber, ben de kafatasımı düşerek çatlattığım için sonra çok yakın bir doktor arkadaşım söyledi. Kafatası çatlakları tekrar birleşmiyormuş. Onu söyleyeyim. Çatlak olarak kaldınız benim gibi. Ben de o yüzden hala çatlağım. Peki on beş Temmuz'da önemli açıklamalardan bir tanesine, on beş Temmuz'da önemli açıklamalardan bir tanesi de Erdoğan'ın açıklaması. Darbe girişimi Allah'ın bir lütfudur dedi kendisi. Neden lütfuymuş? Askeriyedeki pislikleri temizlemek için gerekiyormuş, yani bir lütufmuş bu. O zaman darbenin nasıl olduğunu, Erdoğan'ın ne kadar haberi olduğunu, neler yapabilmek için darbeyi Yaptırdığını ya da sessiz kaldığını, çünkü önceden haberi oldu, kırk gün önceden haberi olduğunu biliyoruz. Şimdi bazıları yeni yazıyormuş gibi programlar yapıyorlar, yazıyorlar, ediyorlar falan. on beş Temmuz'dan çok az süre sonra ben bunu belgesiyle açıklamıştım. Çünkü terörle mücadele şubesinde ifadesi alınan bir e, gene Güler soyadlı sanıyorum bir başçavuşla e, bir binba, binbaşının ifadesi var. Binbaşı e, Şirin Ünal'a bildiriyor. Şirin Ünal Erdoğan'a bildiriyor kırk gün öncesinde. Ha, şimdi gelelim bütün bu olaylardan sonra ben niye derin devlet, derin de demedim artık, devlet derin, derinleşmiş olduğu için, bütünleşmiş olduğu için devlet e, seçim propagandasına başladı dedim. Belki hatırlayacaksınız, yaklaşık altı ay önce falan Eylül-Ekim, tam tarihi hatırlamıyorum ama Eylül-Ekim, Kasım, Ekim-Kasım sanıyorum, suikast ayları olacak diye e, bir haber geldiğini ve bunu size ilettiğimi ben adım gibi biliyorum. Evet. Binali Yıldırım'la başlayan o olay buraya kadar geldi. Niye hem on beş Temmuz'da Binali Yıldırım hem bugün Binali Yıldırım? Çünkü iş sonuna doğru geldikçe Erdoğan'la ilgili para bağlantılarını en iyi bilen ve yapan kişi Binali Yıldırım olduğu için. Ha, şimdi dünkü olaydaki kişi yakalanmış. Ee, işi P K K'ya bağladılar. P K K'ya bağlanacağını e, çok iyi Nedim Şener televizyona çıkar çıkmaz söylemeye başladı zaten. P K K böyle militan mı yetiştiriyor bilmiyorum. Bombayı patlat, sonra evine dön, bekle polis gelsin. Bu pek P K K eylemine benzemiyor. Ayrıca P K K eylemi olsa yirmi dört saat içerisinde mutlaka açıklama yaparlardı. Bu biraz IŞİD olayına benziyor. İşte cami bombalama, işte e, A V M bombalama falan filan gibi olaylar biraz IŞİD olayına benziyor. Biraz sanki e, onlar üzerinden P K K'yi ve H D P'yi, H D P'yi suçlayarak bir yere varmak eylemine benziyor. Yani seçim öncesi. E, hep dediğimiz gibi Erdoğan kaybedeceğini iyice anladığı için seçim öncesi her türlü eylemi yapacak. Size tek söyleyebileceğim bir şey, çok mecburi kalmadıkça, bir gereksinimimiz olmadığı müddetçe bu dönemde kalabalık yerlere fazla uğramamanızı öneririm. Yapılacak bir şey yok. Yani yapılacak bir şey yok dediğim, e, bunu göze aldılarsa mutlaka yapacaklar. Bundan H D P'nin e, kapatılmasını mı hızlandırırlar, ne yaparlar bilemiyorum. Çünkü e, herkes Erdoğan dahil olarak şunu gördü ki Kürt ve sosyalist oylar olmadan bu seçim belirlenemeyecek. Belirleyici onlar. Evet, şimdi anladınız mı? Belki sizin içinizden de o yazımı görünce kızanlar vardır. Ben size kısaca bir on beş Temmuz geçmişini anlattım. Bu geçmiş içerisinde anlatmadıklarım dört beş tane olay var. Ama e, hepsi o kadar felaket olaylar ki sizi iyice germek istemedim. Bu konuşmaları e, iyice bir kafanızda sentez edin, sentezleyin. Ondan sonra dünkü eylemi ve bundan sonra olabilecek eylemleri şöyle bir e, gözünüzde canlandırmaya çalışın. Haklı mıyım, değil miyim? Buna da siz karar verin. Ben açıkça söylüyorum. Dünkü eylem bir devlet seçim propagandasıdır. Bir dahaki programa görüşmek üzere.